Arkadaşlar ben Haktan Emir Arat, yanımda bugün küçük kafalı kimse yok arkadaşlar. Bugün yanımda e, kendisi tanınmamayan isteyen arkadaşım var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğru butona basan kazanır videosu çekiyoruz arkadaşlar. Cezalar var, ödüller var. Aha dışı gördüğünüz gibi ödüller. Orada arkadaşlar videonun konusu yani doğru butona basan üç yüz doları kazanır videosu. Arkadaşlar ödüller olarak iki yüz T L'miz, yüz T L'miz, elli euromuz ve tamamen oyunu kazanan iki kişi üç yüz dolar. Arkadaşlar burada on dört tane buton var. on dört tane de ceza ödül var. Yani on dört tane ceza ödüllerinin toplamı e, on dört tane. O zaman e, taş kağıt makasla başlayalım gel. İlk başlangıç. İlk üç, iki, bir ne oğlum? Makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İlk ben başlıyorum. Şimdi e, şimdi e, arkadaşlar ilk butonuma basıyorum. Sen şuraya gel kanka. Şimdi ilk basıyorum. Bu arada bastığımız butonu buradan al alıyoruz. Şimdi
Buluyoruz.
hmm, ben de sen konuşmuşum. Kırmızıya bastım. Hemen bakalım. Hmm. Puzzle çöz. Anladım ki. Ben puzzle çözelim arkadaşlar. Ceza geldi. İlkten direkt cezayı seçtik. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi buradaki puzzle'lardan bir tanesini seçeceğim ve yapıp cezamı bitireceğim. Şimdi en kolayını seçmek istiyorum arkadaşlar, videomuz hızlı bitsin diye.
Dur.
Sen seçme lütfen. Uzun uzun kanka uzun bitmesin. Uzun kanka uzun olmasın bak sen de. Tehlikelesin yani. Bu mu? Tamam. Frontman abinin dediğini dinleyelim o zaman. Sana ben frontman değil mi? Tamam. Kafam gözükmüyor bu arada, azıcık gel. Şimdi ilk direkt böyle gelmiş. Bu da böyle girmiş zaten. İyiyiz. Ee, oh. Biraz daha şöyle dipleyelim, şey de gözüksün. Ha, tamam. Şimdi şurada şunlar dursun abi şöyle. Bunlar böyle mi duracak, öyle mi duracak? Eh, değilmiş. Şimdi ilk önce ben bir arabanın gözlerini yapayım arkadaşlar. Hmm. Ben nerede araba? Nerede? Heh. Oy oy dörtlü parça. Ananı satayım, dörtlü de değil. Bir sürü bir sürü tamam. Şöyle. Bu da şuraya mı geliyordu? Yok. Bu böyle olacak. Bunun yeri, bu da buraya gelecek herhalde. Evet. Uy arkadaşlar vallahi iyi gidiyor. Ama girmiyor. Ben şunun üstünde yapacağım ya. Şöyle Tamam ki. Tamam. Bunun üstünde yapıyorum şu an.
Üf, bu buraya mı değil? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar ya. İnşallah en zoru bana gelmemiştir. O tutturdum. Bu da buraya mı? Değil ki ne? Burası neresi? Bir dakika. Şunları şöyle elleme Frontman abi. <laughs> Ne oldu? Frontman abi gidiyor. Eee... Hmm. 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 Ya ben anlamadım bu yapbozu nasıl bir yapboz lan? Nasılmış zaten. Şimdi Frontman abi vereceğin yapbozun anasını vereyim ben. Ne oluyor? Bu mu aradığımız parça? Eee, edilebilir.
Demiyorum.
Uy uy uy, çok iyi parça koydum buraya. Hmm, bu da buraya desem üf be. Lümpek abi. Değil ki abi buraya. İşe. Sıçtım ki ben böyle işe. <laughs> Arkadaşlar daha video... Oha beş dakika olmuş daha ekibinde. Şimdi bence biz bunu yapalım hemen, sonra videoya geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi bitirdik. Ama çok güzelmiş bu arada yapboz, ben de onu gördüm. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi e, Frontman abinin cezasına ya da herhangi bir şeyine geçiyoruz. Şimdi sen bir tane düğmeye bas bakalım. Bastığımız düğmeyi koyuyorduk. Ben onu unuttum. Evet, hangi butona basacaksın? Hmm. Hangi renge basacaksın? Frontman abiyi soruyorum. Beni dövmesin şimdi. Onun korktum. Bir dakika, ekranın gelmesini bekleyelim. Kafanı ya, kafana yastık ye. Tamam. Beraber. Kafasına yastık yiyecek şimdi abim. Sen burada bekle hemen. Allah'ın hakkı üç diye üç kere vuruyorum. İyi, iyi mi?
Allah son. Oldu. Bana da geldi. Bu ceza bana da oldu. Sert mi vurayım? Tamam. Ben acıtmıştır diye vurmadım. Bismillah. O zaman tüm gücümle bir kere vurayım, olur mu?
Üç.
Tamam. Elim de acıyor. Tamam.
Ben sana bir tane vurayım mı?
Eh, senin cezan bu. Şimdi ben basıyorum. Hmm.
Bir dakika şöyle yaparken yüzüm gözükmüş mü? Neyse.
Eh, gözükmedi.
Kestim.
Yok, bir şey olmaz ya sesin yeter. Evet, hangisine basıyorum diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu en yakın televizyona. Buna bastım. Arkadaşlar birazcık geç geliyor. Bu arada gözüküyor mu? Tamam. Bir dakika dur, bir dakika dur. Arkadaşlar daha geç geliyor. Hadi bakalım gel gel. Frontman abi gel. Frontman abi. Ve geldi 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 Frontman abi geldi. Ellerini soğuk suya koy. Tamam arkadaşlar cezamı çekeceğim. Bu arada otuz saniye. Bir dakika dur. Heh. Arkadaşlar soğumasını bekliyorum. Onu satayım. Tamam tamam. otuz saniye. Sen say. İçinden say, sonra söyleyince yap. Çok soğuk. Tamam. Uhu, çok soğuk. Bitti mi? Tamam öyle yapıyorum ya. Böyle. Bitmedi mi? Kaç saniye kaldı? on.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
Tamam. Oo. Çok pis. Bu arada. Ve tamam. Şimdi Frontman abi soğukkanlıymış. Ee, kanka durdur şimdi. Ya da ben durdum. Arkadaşlar sıra Frontman'de. Hadi bakalım. Bekliyoruz bakalım. Bu sefer arkadaşlar internette yaptım. Ne geldi? Oo, yüz T L. Al oradan yüz T L'yi. Al. Bana ver şimdi. Bana ver. Ekranlara göstereceğiz. Arkadaşlar yüz T L kazandı Frontman abi. Al bakalım cebine at.
Tamam Frontman abi artık cebine atar mısın? Hava atma. <laughs> Şimdi sıra bende. Şansa bak, bu Frontman abideki şansa bak. Güney Koreli de anlamıyor beni. Bir on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir diyor. Yani bak ne yapıyor diyor yani duymuyor. İşte yapacağım bir şey yok. Şimdi basıyorum. Bastım. Aha da şu gördüğünüz maviye bastım. Bekleye bakalım. O hayır, o hayır, hayır. Ona basmış mıydın sen?
No.
Tamam. Eminsin değil mi?
I pushed her.
Evet. Bekleyelim bakalım. Bana bana ne gelecek? Bekleyelim. İki bardak su iç. Tam o kadar büyük bir ceza değil. Beş değil. Arkadaşlar şimdi e, Frontman abimin getirmesi bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi ilk bardak. Bitti. İkinci bardak.
That's real hard.
Arkadaşlar yine Frontman abi konuşuyor ama hiç ben de anlamıyorum onun dediğini. Sıra ikinci bardakta. O karnım şişti lan. Arkadaşlar ayıp olmazsa bir şey diyeceğim size. Frontman abi biliyor.
Israel?
<laughs> Anlamıyorum diyor. Gerçekten mi diyormuş arkadaşlar. Mikrofon var bende, oradan diyor.
Sure, sure.
Arkadaşlar şuram daraldı. Burası yok artık.
That's kids lie. Lie. Lies.
Arkadaşlar Frontman abi de hemen bas bakalım. Bir dakika. Hadi bakalım bekliyoruz. Frontman abi. Hadi bakalım showtime'lar yapıyor bize. Hızlı basma, hızlı basma. Bakın tutuyorum. Hayır. <laughs> Let's go.
Şurada mı?
<laughs> Neymiş? Rehberimdeki beşinci kişiyi ara. Frontman abi. Hadi bakalım. Çık çık. Evet, Roma telefondaki. Kim? üç iki. Üçüncü kişi e, belki tanırsınız. Yani tanırsınız derken videolardan, eğer videolarımı izlerseniz, yani daha doğrusu okuldan tanıyorsanız İlker'i tanırsınız. İlker çıktı. Hemen göster telefonu. Numarası gözüküyor mu? Yok gözükmüyor. Göster istersen.
Nasıl gözüküyor?
Göster telefonu.
Hop İlker.
Ne yapıyorsun?
İyi. Dans yapacağım.
Video çekiyoruz. Rehberimdeki beşinci kişi ara çıktı. Düzgün konuş.
Ne?
Video çekiyoruz. Rehberimdeki beşinci kişi ara çıktı.
Ee, ne, ne oldu yani?
Beşinci kişi de.
İlker, biz şimdi bir e, YouTube videosunda, e, YouTube videosundayız.
Ha.
E, cezalı bir video. Rehberindeki beşinci kişiyi ara çıktı. Enes, Enes'e çıktı. Rehberindeki beşinci kişi de senmişsin. Seni aradı işte, anladın.
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Evet.
Evet. <laughs> Abone olmayın dedi. Oluyorsunuz ha. Sakın ol- olmamazlık yapmayın. Devam ediyoruz. Şimdi hangisine basayım? Direkt arkadaşlar şuna basacağım. Bastım. Ne geliyor? iki yüz T L. Çekil lan. <laughs> Özür dilerim.
Fark et.
Fuck you. Fuck you. iki yüz T L.
Fark et.
Nerede iki yüz T L? Şurada.
iki yüz T L için beni sattı.
Aldım.
iki yüz T L için beni sattı.
Hayır. O yüz T L almıştı ya. Sevinmişti. Ben de iki yüz T L aldım. Ben de böyle sevindim. Tamam arkadaşlar, şu an ödül olarak öndeyim. İşte arkadan böyle geldim böyle. Yeneceğim hadi. Hadi devam edelim. Devam. Gel. Sıra sende. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi sıra sende. Bas bakalım bir tane. Bastım. Ne geliyor? Çık bakalım oradan. Butona tekrar basıyorsun. Yani başka bir butona. At onu. Bas bakalım. Ne geliyor? beş mekik çek abi. Bekle abi. Bekle abi. Bekle. Bekle, bekle. O mekik mi oluyor oğlum?
Mesnevi'den ders aldım.
Abinin mekiği. Hadi beş mekik çekeceksin.
That's good. Lights.
Hadi.
Lies.
Hadi. Bir. iki. Üç. Dört. Beş. Stop diyor. Stop diyor.
Amına koyayım, beş tane daha çekeceğiz.
Hayır oğlum, beş beş.
Tamam, ben de beş boru ekledim, hani frontman attı. Kral.
Hmm. Sektici dört dört tane daha şey yapacağım mı?
Hayır.
Dört, e, son üç kaldı. Üç, iki, son bir. Bir. Hadi sıfırda yap bizim için soğukkanlı Frontman abi. Ve bitti. Helalsin abi. O bakış. <laughs>
That's kid. That's kid. Haktan Emir Arat. Lies. Lies. Lies.
Şimdi arkadaşlar ben basıyorum. Bence iki iki maviler kalsın. Buna bastım. Ne geliyor? Bir dakika plank yap. Bir dakika. Hemen yapalım abi. Frontman'e de bir cevabımızı verelim. Tamam.
I said that's kid lies.
Tamam, bağırma bağırma. Şimdi arkadaşlar bir dakika plank yapıyoruz.
Oh,
Tam e, tam otuz otuz saniye geçe başlayacağım. Tamam, başladım. Yani on sekiz otuzda bitireceğim arkadaşlar plankı. Arkadaşlar çok zor bu arada. Ellerimi çektim bakın. Allah. Vurma bak, zor duruyorum. Oh. Ananı ki doğuracağım lan. Doğuracağım amına. Vuran ben abi doğuracağım. Geldi geldi amına. Kaç saniye kaldı? Kaç saniye kaldı?
Finish.
Oh. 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 Arkadaşlar cidden çok zordu bu arada.
Mesela alttaki komşu bizi sikmese bari.
Devam ediyoruz Frontman abiden. Hadi bakalım. Hmm, bas bakalım bir tane. İki turuncu, iki mavi kaldı. Oo, direkt bastım, ne geldi? Balon otuz sektir. Arkadaşlar e, bu arada ben bunları lan dur dur. Ben bunları önceden hazırladığım için böyle diyordum ama şu anda elimizde bir balon olmadığı için pandufu beş sektireceğiz. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bunu da beş sektirecek. Hadi bakalım. Bir. Çok kolaymış evet.
Ben beceremiyorum bunu ki.
Bir. Bir.
Bak şimdi.
Cezanı bana devretmen de olabiliyor.
Stop.
Bir bunu istiyor. <laughs> Hayır hayır. Hayır, o yok o yok. O yok o yok. O yok lan.
Beş.
Ya hayır. Hadi düzgünce.
Bir dakika.
Yapamıyorsan bana cezanı devredebilirsin. Ya hadi hadi.
Beş, altı, yedi, sekiz.
Ya. <laughs> Ya hadi hadi.
Tamam.
Bana mı devrettin cezanı?
Sen neyle sektireceğimi söylemedin ki.
Onunla?
Evet.
Ha, ama ayağım.
Ne bana ne?
Hayır ayağınla kardeşim.
Bir.
Bana devretti, ben başlıyorum. Bir, iki, üç.
Çok kolay.
Evet çok kolay. Üç sekirim. Bir, iki, üç, dört. Ah be, dört.
Dört, dört, dört.
Bir, iki, üç, dört, beş, beş. Değdi, değdi. Cezasını bana aktardı ve yaptım. Evet, beni öpüyor. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Tamam hadi başlıyoruz. Hadi. Şimdi ben de konuşacağım. Basacağım yani butona, gel. Sen geç oraya.
Karıştırdı butonları. Biliyorsun değil mi ne yapacağımı? Basıyorum. Bastım. elli euro. elli euro guys. elli euro kazandım arkadaşlar.
Ekrana bir baksana.
Kazandım.
Sana bir şey diyeyim mi gözüktü?
elli euroyu kazandım.
Sana bir şey diyeyim mi? Net öyle yaptım gözüktü.
Şimdi Frontman abi de.
Baksana.
Tamam. Şimdi iki tane kaldı. Hadi bakalım. Hadi. Ya hadi hadi. Ses yapma. Hadi bas artık. Bas artık. O mu? Baktık. Şişeyi üç kere dik durdurana kadar oyna. Tamam, şimdi ben sana Frontman abi üç kere durdurması gerekiyor şişeyi. Hmm, devam. Durmadı bu arada. Durmadı. <laughs> Saymayız. Helal bir. İki. Oo! Son kaldı. Son bir. Son bir. Tamam, bitti. Şimdi arkadaşlar.
Kapat. İnşallah gözükmemiş.
Yok yok gözükmedi. Şimdi sıra bana tekrardan geçiyor. Şimdi arkadaşlar başladım.
Cezanın ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Başladım. Bekle dur. Bekle dur. Bekle dur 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 dur. Arkadaşlar geriye son bir buton kaldı. Bu kaldı. Basıyorum. Basıyorum. Bastım. üç yüz dolar. Arkadaşlar üç yüz dolar kazandınız ve konfeti. Arkadaşlar bu yarışmayı da ben kazandım. Şimdi gel bakalım ilk kapanışımızı seninle getirelim Furkan abi.
Oh no. Uh, I say um, this kid lies.
Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı yani
Not subscribe.
duydunuz arkadaşlar.
Not like, not subscribe.
Arkadaşlar duydunuz. Hepinize görüşürüz diğer bir videodan. Hoşça kalın. Bence güzel oldu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.